Evet, Elif Masal bizi nereye götürüyor acaba? Çıkıyorum, çıkıyorum, çıkıyorum. Hey gülen surat, merhaba. Nereye gideceğiz acaba? Çok mu heyecanlıyım. Buradan da kayarak geçti. Vay canına. Evet. Geliyorum. Nereye gidiyoruz acaba? Bilgisi olan var mı çocuklar? Aa merhaba. Sen de nesin böyle? Oo, Elif Masal buradan çıktı. Evet, kaydıraktan mı kayacaksın? Niye, korktun mu ondan? Gel, çıkmışken kay istersen. Peki tamam. Hadi. İn bakalım. Tutayım seni. Ver elini. Nereye gidiyorsun? İndir ayağını. İndir, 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 indir. Görüyorum ben. Evet. Tamam. Geliyorum. Çok gizemli yerlere gidiyoruz ya. Nerelere götürüyorsun beni? Elif Masal. Aa, çok yoruldum ben. Vay canına. Aa, ne güzel bir yere çıktık. Manzarası da harikaymış. Evet, ne yapacağız şimdi? Aa, Elif Masal. Dikkat et. Eğer bundan kayarsan aşağıya uçuverirsin bak. Düşersin. Elif Masal, bunun üstünden düşmeden geçmen lazım. Yoksa kırılırsa aşağıya düşersin. Hadi. Başarabilirsin. Başarabilirsin. Evet. Aa, tebrik ederim seni. Zorlu bir parkuru geçtin. Şimdi sıra bende. Eyvah. Tamam. Nereden?
Buradan.
Tamam, hadi gidelim. Nereye gidiyoruz acaba? Verdim elime. Atla bakalım. Hoppa. Hop, ben de geldim. Elif Masal'ı takip etmek ne kadar zor ya. Ay düşüyordum. <laughs> Düşüyordum.
Buradan buraya.
Ha yine nereye geldik biz? Hop. Geldim.
Buradan.
Allah. Evet, bir sürü engelden geçiyoruz biz ya. Habire engellerden geçip geçip duruyoruz. Ben de geçiyorum şimdi. Evet. Oo, çok sallanıyor. Evet. Aa, Elif Masal, bunlar çok güzel. Gel bunların üstüne zıplayalım. Bak. Aa, bunların üstünde yürüyelim. Evet. Düşmeyiz inşallah. Ay ay ay. Hadi. Mantarların üstünde yürü bakalım.
Ziyaretçilerimizden Yusuf Acar. Oyun süreniz sona ermiştir. Çıkış kapısına lütfen.